Kimin kim olduğunu bilmediğimiz hikayeleri ben de seviyorum aslında. Çok güzel oluyor. Sürprizli. İmre o kendini çok gizleyen karganın fotoğrafını gönderince anladım. Hiç benzemiyorsunuz ama aynı bakış. Hop! Baba oğul desen değil. Tek tahmin abi kardeş. Aile. İnsanın gırtlağını sıksa da koparıp atamayacağı tek bağ. Derdimiz de bir, dermanımız da. Sana bir teklifim var. Sen karganın yerine geç, kardeşinin. Ben İskender'in. Roller değişsin ama iş yürüsün. Herkes hak ettiği yere gelsin. Ne dersin?
Nereden çıkarıyorsun böyle bir niyetim olduğunu? Hı?
Hop. Karga senden genç. Ama koskoca bir krallığın en tepesinde oturuyor. Sen ise bir naylon şirketi batırdın diye kardeşine gitmek yerine bize geliyorsun. Neden? Çünkü kendine yediremiyorsun. Aslında sen de onun kadar güçlüsün. Onun kadar akıllısın. Acımasızsın. Onu da biliyoruz. Ama yine de hak ettiğini alamıyorsun. İstersen sana yardım edebilirim. Ben istersem, tabii benim de işime gelirse işine yararım. Herkesin işine yararım.
Peki sen bunu neden istiyorsun Cesur?
Çünkü İskender şu sıralarda karganın parasını hiç tanımadığı bir adama emanet ediyor. Haddini aştı, sustum. Ama bu kadar büyük bir hataya izin veremem. Yani senle ortak olmak benim işime geliyor. Sen bunu bir düşün. Karga sana artık borçlandı. Bundan daha iyi bir başlangıç olamaz.
İskender.
Hadi Aysel, hadi.
Geliyoruz İskender. İskender ne oldu? Kim yaptı bunu? Karganın adamları mı?
Onlar tırmalamaz. Kafasına sıkarlar.
Ne oldu anlat. Anlatmazsan hiçbir yere gitmem.
Devran yaptı. Ya o değil de o, ya onun o salak abisi bir de annesi.
Kim onlar?
Benim eski ailem. Hepsi ayrı yapıştı gırtlağıma. Sanki ben öldürdüm. Sanki ben öldürdüm.
Nerede buldular seni?
Eve gittim. Ya tuzak ya tuzak. Bilsem gider miyim? Beni dolandırdı, beni.
Hangi?
Devran. Kıbrıs'taki Metehan hani. Bir de öyle arkasına kuruldu. Her şeyi izledi. Şerefsiz.
O ne yaptı peki?
O kim?
Kim olacak? Gülce.
Yeri göğü inletti. O öyledir zaten, bilmiyor musun? Tuttu bir de katil dedi bana. Biliyor mu hepsi?
Asıl önce bir kendine baksın o. Sahip çıksaymış evladına. Zamanında bana analık dersi veriyordu. Bak oğlu kendi ayağıyla kapımıza geldi.
Hiç.
Ayrıca sen o çocuğu korumaya çalıştın. Kim yaptıysa hesabını ona sorsunlar. Hakimin adını verdin herhalde, değil mi?
Gerçi versem kurtulurdum. Hakim de belasını bulurdu ama.
Polis devreye girince saadet zincirleri, çalınan paralar hepsi dönüp dolaşıp İskender Bey'e patlardı değil mi?
Her şeyi bil. Ama söyleyeyim, bu çocuk bu işin peşini bırakmayacak. <laughs> Yemlemiş beni. Benden öğrendiğini bana satmış. Beni başka nasıl dolandıracak? Var mı benden daha akıllısı?
Belki de sana benzediğinden değildir. Belki senden daha beterdir.
Saçmalama. Kimse benden daha akıllı.
Genç dahinin zaferi.
Bu o mu?
Bir soru çözmüş, 1 milyon dolar kazanmış. Yani meselenin seninle bir alakası yok. Herif dahi.
Ne biliyorsan babamdan öğrendim demiş ama. Ha, gördün mü? <laughs> Unutmamış beni. <laughs> Beni babam keşfetti demiş.
İskender. Kapı.
Aysel al arabayı hemen git. Hemen, hemen, hemen.
Ya biz niye kalıyoruz ya? Heriflerden kazık yemiş durmamış işte. Allah Allah. Kendi ayağımızla heriflerin kucağına mı gideceğiz?
Sen o bahçeyi kaç milyon gömdük unutuyorsun galiba. Hadi Aysel hadi. Bak sen buradan gir, ben arkadan dolanırım.
Olmaz. Sen buradan gir, ben oradan dolanayım.
Evlat değil ceza.
Hoş geldin İskender.
Aleykümselam beyler. Silahsızım. Yani bir yanlış anlaşma olmasın <laughs> lütfen. Ben müsaadenizle Karga Bey'le 2 dakika görüşeceğim. Ah, iyi akşamlar.
Şimdi sen Kıbrıs'ta aklaman gereken parayı aldın, İstanbul'a geldin. Bu gece hesabımda olması gerekiyordu. Ama para yok. İkinci partiyi ben kendi ellerimle sana teslim ettim. Onu da bahçeye gömmüşsün. Ben şimdi bunları aldım. Peki bu gece hesabımda olması gereken para nerede?
Şöyle izah edeyim. Baştan söyleyeyim. Yani en ufak bir problem yok. Hesaplarda küçük bir karışıklık olmuş. <laughs> Şimdi parayı gönderen arkadaş <laughs> isme dikkat etmediğinden <clears throat> bir şey olmuş. Yani sizinkinden farklı bir hesap ama yarın söz. Bu gecikmeyi telafi edeceğim, söz.
Bitti mi?
Hı?
Bitti efendim.
Ha. Ne bitti?
Evet.
Hadi derken beyler bir dakika, bir saniye dur. Karga Bey bir saniye. Bakın iki medeni insan konuşuyoruz burada, rica ederim. Karga Bey bakın ben yarın bu gecikmeyi telafi edeceğim. Ya söz veriyorum. Halledeceğim, şeref sözü veriyorum. Bir saniye dinleseniz beni. Ha? <laughs> Halledeceğim yarın diyorum. Yarın söz, bitti bu iş bende. İstirham ediyorum.
Bu oyunu oynamaya başladın hakim. Karga paraları eliyle koymuş gibi buldu. Kimin sayesinde acaba?
İskender ne oldu?
Ona eşlik ediyorlar. O dibe vurdu mu hızlı yükselir. Unutma.
Geri döneceğinden eminsin yani. Ne belli babanı öldürmeyecekleri?
Sen öldürebildin mi? Ona bir şey olmaz. Merak etme. Ama bu işe karışan kim varsa mekanı cennet olsun. Bye. Ne oldu? Niye çağırdın beni?
Seninle bir işe girdik. Ama yeterince tanışmıyoruz diye düşündüm. Gerçi ben seni tanıyorum.
Emin misin? Tanıyor musun beni gerçekten?
Eminim çünkü sen hayatta kalabilmek için üvey de olsa kardeşini feda edebildin. Yetmedi. Üstüne hırsından babanı sattın.
Yani?
Yani Cesur, sen bir oyunu kazanabilmek için her şeyi ama her şeyi yapabilecek bir adamsın.
Olabilir. Bu kötü bir şey değil. Birlikte kazanacağız.
Sen her an beni de sırtımdan vurmak için tetikte olacaksın. Bunu da biliyorum.
Kendini koru o zaman benden.
Asıl sen benden koru kendini. Bir hata yapma Cesur. Sakın bir hata yapma.
Sen bana gözdağı vermek için adamı mı öldürdün?
Yo. Ama bir taşla iki kuş vurmak diyelim. Hani bir müptezeli içeri attırmıştık ya, senin bu kardeşinin cinayetini üstlensin diye. İşte bu çocuk onu duymuş. Doğal olarak konuşmaması için tek çare buydu. Hazır denk gelmişken sana da bir uyarı olsun. Neyse. Ben çok acıktım. Hadi gel gidip bir şeyler yiyelim.
Ne olmuş akşam? Hı? İskender paçayı kurtarmak için ne vaat etmiş kargaya?
1 milyon dolar. Bir günde.
Karga da buna inanmış. Öyle mi?
Ona değil tabii ki. Yanında bir çocuk varmış. Onu denemek istemiş.
Devran. İskender'in sırtındaki hançer. Güzel. O hançeri ondan söküp düşmanına saplamış.
Ne demek şimdi bu?
İskender gibi düşün. O çocukta para var. İskender de bunu biliyor. O parayı ondan alıp kendi hayatını kurtaracak. Ama adamı takdir etmek lazım. Oyun kurmayı çok iyi biliyor. Ve onun oyununda kurallar hiç değişmiyor. Hep masum olanlar kaybediyor.
Acelesi yoktu oğlum. Niye erken geldin bu kadar?
Ne bu sorgu şimdi?
Dün gece babanı bırakıp gitmişsin.
Adamlara borç taktı. Ona bir şey yapmazlardı.
Baban iyi. Tabii merak ediyorsan.
Ne yapacak peki? Nasıl kurtulacak adamlardan? Parası da kalmadı.
Oğlu yanındaymış. Çocuğu bağlamanın bir yolunu bulmuş demek ki. Yoksa annesi kapıma gelmezdi.
O nereden çıktı be? Ha? Bunlar kaç kişiler böyle? Birer birer bizim eve doluşmaya başladılar.
3 oğlu vardı. Biz gittiğimizde o eski karısı Gülce hamileydi. O bize gelen çocuk var ya, onunla ikizi biz gittikten sonra doğmuş. Bir de İskender'in annesi var tabii.
Benim babaannem mi yani? İskender senin için terk ettiği kadını, yani eski karısına annesini bırakmış. O da bunca sene bakmış öyle mi?
Marifet gibi anlatma. Ne yapacak? Sokağa mı atacak?
Sen olsan.
Benle o kadın bir değil canım. Aa.
Sen bu kadını kıskanıyor musun ya?
Saçma sapan konuşma.
Ne bileyim. Kadınların kafası biraz farklı çalışıyor ya. Ondan dedim. Seninle nikah yok. Onunla varmış. Ondan bir ordu çocuk yapmış. Hatta annesini ona bırakacak kadar da güvenmiş. Demek ki onda bir şey olduğunu düşünmüş. Güven. Sadakat.
Masumiyet. Ha, belki de bir kadının sinirini bozacak bir şeydir bu. Sende olan şey onda yoktur. Onda olan şey sende. Ya bazı kadınlar böyle şeylere takılıp bir ömür savaşıyorlar birbirleriyle. Allah'tan sen onlardan biri değilsin. Efendim?
Cesur. Neredeysen çık hemen, bana bir maç ayarlayacaksın. Isınmadan girmemiz lazım sahaya, sakın geç kalma. Seni biriyle tanıştıracağım. Gerçi karşılaştınız ama adam gibi tanışmadınız. Hem de maile bak. Kardeşin de burada.
Düşünmek için zaman istediniz. Manzara izliyorsunuz.
Aynı anda iki iş yapabiliyorum diye.
Fark eder ki deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var.
Bu çocuğu nasıl tanıyamadım, nasıl oğlum?
Hanım, bilmiyoruz mu?
Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Siz o gece masada karşılaştınız ama tanışmadınız değil mi? Devran, Cesur, Cesur, Devran. E hadi bak, istesek böyle olmaz ha. <laughs> Baba oğullarıyla yıllar sonra maçta buluştu. <laughs>
Hiç değişmemişsin. Hala peşinden koşuyorsun. Sen dahi olduğundan emin misin? Ne geveliyor la bu?
Ben babamın oğluyum diyor.
Vallahi özlemişim be. Aynı bıraktığım gibi. <laughs> Neticede herkes çıkamaz aynı delikten. Misal <laughs> 1'e 30 Recai. Cesur bunu almamışlar mıydı ya?
Almışlardı geçen şike davasından. Çıkmış demek ki.
Maçın başlamasına 45 dakika kaldı. Bunları oynamak için de vakit lazım. Ne yapıyorsan yap hadi.
Önce bir emin olalım. Önce bir egzoz patlasın. Cesur saha sende, tribün bende.
Ne egzozu ya?
Kaleci. Kesin kaleci.
Alır topları içeri. Hepsini alır. Bence bas bu maça. Bak benim hesabım senin matematiğinden daha kesin.
Bu maçın sonucu belli.
Ha Levent abi, para birazdan hesabında. Maçları göndereceğim sana şimdi. Aynı maçlara kaç kupon gerekiyorsa oyna. Hadi.
Geçmiş olsun. Tamam. Düşünme artık oğlum. İskender kaçınılmazsa...
Zevk almaya bakacağım. Dayı, çekirdek ver be. Hadi bismillah başlıyoruz. Kadir dua et lan.
Ver oğlum sola.
Ver lan.
Ver pası. Ver sola. Aferin.
Vur. Hadi, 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 hadi.
Hadi benim aslanım.
Yap orta, yap orta, yap, yap.
Vur. Vur. Ah! Ne oluyor la? Tamam.
Tamam.
Hadi. Gol, gol, gol! Gol!
Yok oğlum orada faul
Yok bir şey.
Tamam.
Hadi Hasan.
Hadi.
Ver.
Hadi. Vur lan.
Lan.
Oğlum bu kaleci ahtapot mu?
Bu mu senin hesabın? Ne oldu?
Herkes kendi oyununa baksın canım.
Lan bitti be. 0-0. Son 45.
Devran. İlk maç 3-0 önde. Diğeri de 2 farklı önde. Keşke sen bildiğini yapsaydın be koçum be. Buna güvendin.
Yürü lan! Yürü lan! Yürü lan! Yürü lan! Vur! Vur! Lan bu kaleci!
Kaplar kesildi ya.
Karşıla. Karşıla.
Ay seni vuracağım topa.
Gitti abi, son 10 dakika. 1 milyon göz göre göre gitti.
Aklınca intikam aldı şerefsiz.
Bindiği dalı kesmez. Az sabır, sabır.
Herhalde, herhalde.
Bu sefer olacak. Kadir bu sefer olacak. Hadi, hadi. Yürü, yürü, yürü. Vur, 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 vur.
Gol be!
Ulan İskender. Ulan İskender yine yaptın yapacağını.
Ne var ya? Yok bir şey be. Yok bir şey. Ne penaltısı ya?
Vallahi bir şey yok ya.
Ne var ya? Ne var ya?
Penaltı.
Allah kahretsin ya. Olacak iş değil ya.
Ne oldu? Senin hesap patladı galiba.
Aha da şimdi bittik.
Dışarı vuracak.
İnşallah. İşte direkten dönmek dedikleri bu.
Bitti ama bizim de ömrümüzün yarısı gitti.
E hadi o zaman zengin kalkışı yapalım ha. <laughs> En son ne zaman gittin maça?
Sana ne?
Merak ettim ya. Hayır benimle olduğu kadar zevkli oluyor mu diye. Ha? Heyecan, risk, haz. Yoksa stat aynı stat.
Nerede bu karga mı kuş mu neyse.
Sana ne?
Paranın o herife ulaştığını gözümle göreceğim.
Aynı ben. Kan çekiyor görüyor musun? <laughs> Biz baba oğul şu işi bağlayıp gelirim ben.